Evet sevgili basın mensupları, eh, sevgili hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kahramanmaraş spor tarihinin en önemli günlerinden bir tanesini yaşıyoruz hep birlikte. Bugün Antalya'dayız. Haftanın başından beri şehrimizdeki taraftarlarımız, bizi sevenler, göç ediyoruz derken gerçekten doğru söylediklerini bir kez daha anladık. Bu sözün sözde lafta olmadığını. Bir şehir buraya akın ediyor. Dün akşamdan beri bizim planladığımız organizasyon dışında da münferit olarak gelenlerle birlikte son yılların federasyon tarafından aldım şimdi sabah bilgileri. E, talep olarak en yoğun maç, maçı talebini, final maçı talebini yaşıyoruz. Tabii ben aslında bu basın toplantısını şu anlamda yapmak istedim öncelikle. E, sabaha kadar çalıştık, uğraştık. Hafta başından beri de düne kadar da, dün son dakikaya kadar da taraftarlarımızı burayı tamamını getirmeyi, tamamını getireceğimizi sözlerini verdik hep birlikte. Bunu planladık. Belediyemizle beraber, Büyükşehir Belediye'mizle beraber. E, açıkçası elli tane otobüs ön ete-, ilk etapta hazırlamıştık taraftarlarımız için. E, talep noktasını değerlendirecektik gerisini. Bu kadar talebi ne bizler ne federasyon kimse beklemiyordu açıkçası. Ama dün akşamdan sonra yaşadıklarımız sonrasında size şöyle kısaca bilgi vermek isterim. Toplam şu ana kadar altmış iki tane otobüs, otuz bir tane minibüs ayarlayabildik taraftarlarımıza. Onların kumanyasıyla beraber, organizasyonuyla beraber. Bugün sabah altıda dahi otogara gelen araçlardan bir tanesini boşaltıp hemen taraftarımızın hizmetine sunduk. Ama hem sevinerek hem gurur duyarak anlatıyorum, hem de üzülerek söylüyorum ki hala orada taraftarımızın kaldığını biliyoruz. Gerçekten bu tamamen planlamamızın dışındaydı. Evet, sınırsız demiştik otobüs sayımızı, ulaşım sayımızı. Ee, sınırsız derken de tabii şehrimizde şu anda, dün gece yine görüştüm, ulaştır, hmm, seyahat firmalarımızla görüşmüştüm. kırk üç tane toplam Kahramanmaraş'ta otobüs varmış seyahat firmalarının. Biz bunun tamamını aldık. Birçoğu seferi iptal etti bizler için. Kendi doğal ola-, akışını iptal edip otobüslerini tahsis ettik. Zaten elliyi Büyükşehir Belediye'miz hafta başından beri yoğun bir çalışma yapmış, elli adet hazırlamıştık. Yani kırk üç sadece şehrimizden, Elazığ'dan, Adıyaman'dan, Gaziantep'ten ilavelerle dün gece bunu altmış ikiye çıkartabildik. Taraftarımız takdir etsin istiyorum. En azından bize anlayış göstersin istiyorum. İnanılmaz bir rakam bu. altmış iki tane otobüsü bir şehri bir şehirden göç et-, göç ettiriyoruz şu anda. Kolay bir hadise değil. Şunu da söylemekte fayda var. Bu daha önce herkesin başına gelmiş, bu konuda tecrübeli bir yönetim ya da tecrübeli bir kulüp de değiliz. Ta-, tahmin ediyorum Türkiye'de de çok bu konuda tecrübeli bütün bir taraftarını şehrini alıp başka bir şehre ulaşımıyla, gıt-, e, kumanyasıyla, biletiyle organize edip sağ salim, sağ salim inşallah gelecekler ama düzenli, çok büyük bir organizasyon şeklinde yapabilen bir kulüp olduğunu ya da bugüne kadar olduğunu düşünmüyorum.
Ama yine çok üzgünüm. Onların haklarını helal etsinler istiyorum. Çok rahatsızım bu konuda. E, bugüne kadar görev süremiz on ay oldu. Verdiğim tüm sözleri yerine getirmeye çalıştım şahsen. En azından elimden geldiği kadar. E, onlar da bu konuda mahcup ettiğimi düşünmüyorum. Çok daha küçük yakın zamanda Kayseri'de bir organizasyon yapmıştık. Tabii rakam bundan hiç karşılaştırılamayacak bir rakamdı. Alnımızın akıyla çıkmıştık. Bugün yine dün de ona güvenmiştik aslında. E, Büyükşehir Belediye'mizi buradan söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim onlara. Fırat Başkanımız gece bir, iki hala telefonda diyalog halinde olduk, temas halinde olduk. Ne yapabiliriz diye. Ama sonuna kadar bütün imkanlarımızı kullandık. Ama Allah onlardan razı olsun, inanılmaz bir talep gördük. İnanılmaz bir destek görüyoruz hala. Gerçekten açıkçası ben bile şaşkınlık ve gururla izliyorum. Ama gönlüm isterdi ki tamamını, bütün taraftarımızın hepsini buraya getirebilmek. Ama elimizdeki imkanlar, onlardan da küçük de olsa bir anlayış bekliyorum. Bu, bu işi buraya kadar getirenler olarak. Şurada şampiyonluk final gününde e, açıkçası ben sabahtan beri uyumadım zaten de e, hiç o heyecanı yaşayamıyorum. Maça dair heyecanı. Bütün üzgünlüğüm, bütün telaşım taraftarımızı daha nasıl buraya getirebiliriz, ne yapabiliriz diye telaştı. Ama maalesef eğer sözümü ben yerdiysem, hiç alışık olmadığım bir şey, e, onlardan hak helallik istiyorum. Birçok taraftarımızın yorumlarını okumak istemedim ama birkaç tanesini de gördüm. Bu konuda eğer bizim üzerimize düşen maçtan sonra bir şey varsa da bunu da yapmaya hazırız. Eğer bu konuda bizden bir beklenti varsa taraftarımızın. Ama artık şunu söylemek istiyorum. Gelemeyen taraftarımızla, gelen taraftarımızla, bizleri uzaktan da takip edecek olan taraftarlarımızla en azından bugün tarihin belki en önemli günlerinden bir tanesini yaşayacağız. O günün sonunda orada uzakta da olsa mutlu etmek, buradakileri de burada mutlu etmek için, şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağız. Şehrimizdeki spora karşı potansiyeli, insanımızın futboluna kadar bağlılığını, sevgisini ve özlemini hep biz farkındaydık. Fırat Başkanımız da farkında, şehrimizin diğer idare gelenleri de farkında ama dediğiniz gibi harekete geçirmek için İstiklalspor'un zaten bu varlığı çok önemli oldu şehirde. Siz sormadınız ama kapalı spor salonunda bugün. üç bin kişilik kapalı spor salonu artık yetmiyor. Onun da inşallah beş bin kişilik bir projesi var hazır. Yani dolayısıyla şehirdeki bu potansiyeli, bu heyecanı gördükten sonra devlet büyüklerimiz de, yukarıdaki büyüklerimiz de bu konuda daha çok hızlandıracaktır. Biz kulüp olarak zaten başından beri stat sorununu hep gündeme tuttuk, gündemde tuttuk, görüşmeleri hep yaptık. Bir yere geldik aslında ama yetersiz olduğunu hala görüyoruz şu anki mevcut statlarımızın. Yapılmakta olan stat, on yedi bin beş yüz stadımız inşallah çok Maraş'ın tam ideal ihtiyacı olan bir stat olacaktır. Belki o da yetmeyecektir zamanla ama bugün için çok ideal. Dediğiniz gibi zamanlama çok önemli. Biz önümüzdeki yıl inşallah ikinci ligde oynarken yine bir dört bin kişilik bir statta oynayacağız. Ama en azından güzel bir zemin, güzel bir ortam olacaktır orada. Şimdiki merkez bir gibi olmayacaktır ama o da yetmeyeceğini çok net görüyoruz. Ama inanın bugün bu, bunun zamanı değil gerçekten. Bugün çok daha önemli. Ben hala Kahramanmaraş'taki gelemeyen şey, taraftarlarımızın düşünüyorum. Üzülüyorum onlar için. Çok da kendimi mahcup hissediyorum. Sırf bu, bugün bu toplantıyı o yüzden yapmak istedim. Ee, biraz anlayış istiyorum onlardan, biraz sabır istiyorum. Yani bu kadar yapılan emeğin, çabanın biraz daha görmelerini istiyorum. Ama onlara karşı yine de gelemeyen taraftarımız, onların duygularını da anlıyorum. Çok zor hislerdir. Yani burada olmak isteyip de gelememek. Anlayış gösteriyorum, sabır gösteriyoruz onlara karşı da. Hoşgörülü onlardan bekliyorum karşılıklı.
Ama onları en azından buradan şampiyon olarak mutlu etmek istiyoruz. yedi bin iki yüz altmış bilet verdiler bize. Karşı maraton tribünü tamamını açtılar bizlere. dört yüz T L yaptılar biletleri. Biz biraz anlatmıştım hafta içi gerçi. E, o biletlerin tamamını biz aldık kulüp olarak taraftarımızı dağıtmak için. Ama hafta başına hep görüşmelerimde e, yetmeyeceğini, bu bizim ihtiyacımızı karşılamayacağını öngörüyordum ben. Ama federasyonumuzu bir türlü bu konuda ikna edemedim. E, yani on yıldır bu işin başında olan federasyondaki yetkili arkadaşlar, başkanım heyecanlanma, hep böyle olur başta, talep çok olur, geliyorum derler ama bu yarısı gelmez. Biz daha bize verilen hak olarak verdiğimiz kulüplerini dolduran kulüp görmedik. Üçüncü ligde özellikle ikinci lig finallerinden bahsetmişti. Ben de hep demiştim yani kendisine iddia etmedik ama aramızda olma ihtimalinde ne yaparız? Ben öyle görüyorum çünkü demiştim. O da yardımcı olacaklarını söylemişti devamı için. Kale arkası tribünleri açmak için bize. Normalde bize verilmesi gereken hat aslında on dört bin civarı. Şimdi sabahtan beri o görüşmeleri yapıyoruz. İl Güvenlik Kurulu'na yedi bin iki yüz altmış bilet için İl Güvenlik Kurulu'na şey, onay çıkmış. Ama biz onu artırmak istiyoruz. Görüyoruz talebi en az on bin, yani üç bin daha ilave tribün olacak görünen o. Dolayısıyla yardımcı olacaklarını söylediler en son bize şimdi son görüşmemde. O yüzden toplantıda hemen bekledim. Ee, İnşallah gelen hiçbir taraftarımızı Maraş'taki verdiğimiz sözü belki mahcup olduk ama burada gelen taraftarın hiçbirini dışarıda bırakmayacağız. Antalya buradaki federasyonumuz Mehmet Akif Bey'le e, hafta başından beri diyalog halindeyiz. Dün de burada bizzat beraber olduk. Ondan bize Antalya'daki potansiyeli, Alanya'daki potansiyeli, Serik'te ciddi bir derneklerimizin olduğunu, ciddi bir üyemizin olduğunu.
İlçelerden otobüs kaldırıyor dernekler şu anda.
Evet biliyorum, Alanya'dan vesaire Serik'ten dün de duydum, konuştum da. Onlar bizden iki bin beş yüz bilet talep ettiler. Biz onların tamamını yerine getirdik. Sağ olsunlar, çok büyük bir talep gördü dediğiniz gibi. Bizden dünden iki bin beş yüz bilet, iki bin beş yüz kişi olabileceklerini minimum söyledi Antalya derneklerimiz. E biz de onlara o bileti imkanını sunduk. Onları yani burada mahcup etmeyeceğiz, mağdur etmeyeceğiz. Onların biletleri şu anda ellerinde zaten. Saat on altıda bir gişe açacağız kulüp olarak. İki tane gişemiz olacak. Maraton tribünün hemen önünde. Biletsiz diye bir kavram olmayacak. Orada federasyonumuzun bize verdiği biletleri e, münferit olarak gelen vatandaşlarımıza orada vereceğiz zaten. Biletsiz diye bir kavram olmayacak. Yani bizim için en büyük tabii Maraş'ta yaratmak istediğimiz aslında sporda başarı, tabii ki futbolda başarı, basketbolda öyle. Ama önemli olan şehrimizdeki yaratmak istediğimiz moral motivasyondu depremden sonra. Bütün vatandaşlarımızın bizim Fırat Bey'e çıkış noktamız da buydu her zaman. Şehrimizin buna ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Şehrimizde gerçekten bir yakınını kaybetmeyen, bir dostunu kaybetmeyen hiç kimse yokken sporun birleştirici yönü, moral yönü, e, mutluluk yönü diyelim. Başarıyla beraber birleştirici yönü öncelikle benim için önemliydi. Biz bunu sağladık bu çok kısa bir zamanda. Biliyorsunuz iki tane takımımız var. Bir tanesi şampiyon oldu. Kurulduğu ilk yıl. Bir tanesi de kurulduğu ilk yıl final gördü şu anda. İnşallah o da şampiyon olacak. Bence e, bir dostum söyledi bana, iki gün önce hatırlattı. Türkiye'de e, şu anda futbol ya da spor kulübü olarak kurulduğu ilk yıl iki tane takımının, branşının şampiyon olduğu bir takım var mı bilmiyoruz. Çok da olduğunu düşünmüyor bana söyleyen dostum. Ben de araştırmadım ama yani iyi bir hikaye yazdık çok şükür. Şehrimizin ihtiyacı olan bir hikaye yazıyoruz burada. Başarı hikayesi ve mutluluk hikayesi. İnşallah bunu taçlandırırsak bu kulübün de bu şehrin de önü açık. Her türlü organizasyon için çok müsait bir şehir. Çok daha güzel günler bizleri bekleyecek.